Neslihan Hanım öncelikle merhaba, nasılsın?
Merhaba, çok teşekkür ederim.
Vallahi önce hiç etek giymiyordum hocam dedin.
İyiyim.
Hatırlıyorum. Hiç etek giymedim. En büyük hayalim etek giymek demiştin. Doğru mu?
Etek giymiyorum demiştim.
<laughs> Demiştin.
Silikonlarla giyiyorum demiştim.
Ameliyattan altı ay mı oldu şimdi, ne kadar oldu?
beş Şubat.
Aşağı yukarı beş ay. Ne değişti ya? Ne fark etti?
Mutluyum. Artık e, kendimle daha barışığım.
Aha.
Gerçekten mutluyum. Giyemediğim giysileri, heves ettiğim giysileri giyiyorum bir bayan olarak.
Oo.
Yani özgüvenim daha kendime özgüvenim geldi. Yaptır, yaptırmak isteyen herkese tavsiye ediyorum gerçekten.
Bu kadar. Ay teşekkür ederim. Çok sağ ol. Peki ameliyat öncesinde gerçekten neydi e, psikoloji? Bana bir onu anlat.
Yani ya yani giydiğim giysiyi yakıştırmıyordum.
Anlatın. Aha.
Ya insanların sanki bacak çarpıktı bacaklarım, bacaklarıma bakıyor gibi geliyordu.
Baktıklarını düşünüyordun. Aha, aha, aha.
Yani bu da beni rahatsız ediyordu. Görselliğini beğenmiyordum yani.
Beğenmiyordum, doğru.
Beğenmiyordum. Şimdi kendimle daha barışım, beğeniyorum, mutluyum.
Ay, önemli olan da o. Önemli olan da o. Mutlu insan en önemlisi o.
Evet, aynen öyle.
Vallahi e, geldiğin için ve bu tecrübeni bizimle paylaştığın için sana çok teşekkür ederiz.
Evet, rica ederim. Rica ederim.
Harikasın.
Teşekkür ediyorum.